Amed Medya kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir programla tekrardan karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar bu hafta Amedspor'umuz zorlu bir karşılaşmaya çıkmıştı. Zorlu bir e, deplasmana misafir olmuştuk. Derince Spor deplasmanındaydık bu hafta. Ee, hem küme düşme hattını hem de şampiyonluk yarışını ilgilendiren bir karşılaşmaydı. Ee, tabii arkadaşlar istediğimiz gibi bir sonuç elde ettik. iki sıfırlık bir skorla döndük Kocaeli'nden. Biliyorsunuz ki bu maçta da e, deplasman yasağı vardı. Taraftarlarımızdan yoksun olmuş olsa da, olsaydık da arkadaşlar e, maçı izlediğimiz zaman e, bizim taraftarlarımız da bayağı yerini almıştı diyebiliriz arkadaşlar. Yani her gol geldiği zaman sevinçlerini duyuyorduk. Bu da bizleri gerçekten olumlu yönde motive ediyor. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki zirve yarışında e, hepimizin gözü kulağı her hafta Iğdır'da oluyor, Kastamonu'da oluyor. Tamam, biz maçlarımızı kazanmak zorundayız arkadaşlar tabii ki de ama e, biz rakiplerimize de bakıyoruz. Rakiplerimiz ne yapmış, ne etmiş onu da e, önemsiyoruz ki önemsememiz de gerekiyor. Bu hafta biliyorsunuz ki Iğdır F K bay geçmiş arkadaşlar. Maçı oynamamıştı. E, maçı kazandığımız takdirde lider olacaktık. Nitekim hata yapmadan iki sıfırlık bir skorla e, dönmeyi başardık ve maç fazlasıyla şu anda lider konumundayız. Dilerseniz arkadaşlar sizlere puan durumunu söylemek istiyorum. E, Amedspor'umuz yirmi beş maçta on beş galibiyet almış, sekiz beraberlik, iki mağlubiyette bulunuyor. kırk altı gol atmışız, on yedi gol kalemize görmüşüz, artı yirmi dokuz averaja sahibiz ve elli üç puandayız arkadaşlar. İkinci Iğdır F K yirmi dört maçta on beş galibiyet, yedi beraberlik, iki mağlubiyet, otuz sekiz gol atmışlar, on, on dört gol yemişler, artı yirmi dört averaja sahipler, elli iki puandalar yirmi dört maçta. Kastamonu'ya baktığımız zaman Kastamonu dün e, tabii bütün kredilerini tüketmişlerdi arkadaşlar. İkinci devrede gerçekten çok kötü başlamışlardı. altı maçta sadece bir galibiyetleri bulunuyordu. altı maçta altı puan toplayabildiler ki iki haftada Iğdır F K ve Somaspor karşılaşmasında da son dakikada Abdülaziz sahneye çıkmasıyla birlikte e, iki maçta iki puan aldılar. E, nitekim Levent Eriş hocanın başarısız giden bir tablosundan sonra e, ilk e, Iğdır F K maçından sonra o gelinen bir puanda e, kredisini tüketememişti. Ama maalesef ki e, dün itibariyle, tabii maalesef demiyoruz arkadaşlar, işimize yarıyor. Yani inşallah Kastamonu ve Iğdır F K bütün maçlarını kaybetsin. Bizler bunu istiyoruz. Ama e, şuna maalesef diyoruz ki keşke Levent Eriş'e devam edilseydi. Bir rakibimiz en azından e, bir rakibimizden sıyrılmış olacaktık arkadaşlar. Iğdır F K ile e, Amedspor'umuz arasında bu çetin mücadele geçecekti. Ama nitekim Levent Eriş ile yollar ayrıldı. Dün Soma Spor beraberliğinden sonra, yani galip gelmiş, e, galip gelmiş olsaydı bile e, belki de yollar ayrılacaktı arkadaşlar. Çünkü gerçekten ikinci yarıya kötü başlayan bir Levent Eriş ve ekibi vardı. Nitekim dün de yollar ayrıldı arkadaşlar. Üçüncü sırada Kastamonu yirmi dört maçta on dört galibiyet, yedi beraberlik, üç mağlubiyet, kırk bir gol atmışlar. yirmi bir gol yemişler. Artı yirmi averaja sahipler. kırk dokuz puana sahipler. Dördüncü Erzincan. Arkadaşlar Erzincan'ı gerçekten tebrik ediyorum. Yani mütevazi kadrosuyla çok önemli şeyler yapıyor Bülent Hoca. Ee, yani Bülent Hoca tabii e, geçen yıl ikinci devresinde Amedspor'umuzu çalıştırmıştı. Kötü bir tablosu vardı arkadaşlar. Çünkü bir gruplaşma olayı vardı. Bir de kötü oyuncu grubu da vardı bana göre. Allah'tan hepsini temizleyebildik. E, bu yıl daha iyi bir kadromuz var. E, onları da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten Bülent Hoca ve ekibi önemli işler yapıyor. yirmi beş maçta on dört galibiyet, altı beraberlik, beş mağlubiyet, otuz yedi gol atmışlar, yirmi gol yemişler, artı on yedi averaja sahipler, kırk sekiz puandalar arkadaşlar. Yani aramızda sadece beş puan fark var arkadaşlar. Tamam. Yani bizler hafta bay geçeceğiz. Bay geçmemizle birlikte puan farkı belki de ikiye inecek. Yani sekiz puan fark atmışık Erzincan'a. Ne ara bu hale geldik? Yani arkadaşlar biz şu anda Kastamonu'yu eleştiriyoruz ya. Gerçekten e, bizim yönetimimizi de eleştirdiğimiz takdirde kimse kızmasın. Yani gerçekten e, bakın Kastamonu hocası Levent Eriş e, bütün kredilerini tüketti. Ne oldu arkadaşlar? Yollar ayrıldı. Ama bizler gerçekten de Serdar Bozkurt'la çok sabrettik. Ya arkadaşım sen bütün karşılaşmalarda öne geçiyorsun ve erken gol atın takdirde bile yetmiş seksen dakika boyunca defansa çekiliyorsun. Yani gol yememek elde değil ya Allah aşkına. Her, her zaman her puan kaybettiğimiz karşılaşma sonrasında Serdar Bozkurt bu hatayı yapmış ve o hatayı da üzerine almıyordu arkadaşlar. Yani olabilir, normal futbol bu diyordu. Puan da kaybedeceğiz, galibiyet de alacağız. Futbolda her şey olabilir diye bir açıklama yapıyordu. Yani suçu kendisinden görmüyordu ne yazık ki. Gerçekten bizler de bu hatayı yaptık. yedi puan fark atmıştık arkadaşlar. Unutamıyorum yani. Bizler hem Kastamonu'ya hem de Iğdır F K'ya on puan fark atmıştık. Bu günleri de unutmamamız gerekiyor. Ve artı arkadaşlar bizim fikstürümüz gerçekten kolay bir şekilde başlıyor.
Yani bizler şu anda oynadığımız karşılaşmaların hepsinde galip gelmemiz gerekiyordu. Yani bizler Denizlispor'u da mağlup etmemiz gerekiyordu. Bizler Aksaray'ı da ne olursa olsun o topu kaleye sokmamız gerekiyordu. Ve her iki maçta da altı puan almamız gerekiyordu. Nitekim ilk e, maça bizler bütün karşılaşmalarımız, yani kolay fikstürden bahsediyorum. O kolay fikstürdeki bütün karşılaşmalarımızı kazanmıştık. Yani bizler e, şeyi de yendik arkadaşlar. Bizler Isparta'yı yendik. Bizler Denizli'yi yendik. Bizler e, Aksaray'ı yendik. Yani bizler bu karşılaşmaları yendi, yenmiştik. Bir de arkadaşım şöyle bir durum söz konusu. Şu anda e, Derince Spor karşılaşmasıyla birlikte bence bu ağır fikstürümüz, sert fikstürümüz başlayacak. Nitekim bu karşılaşmayı ben ölçü olarak görüyorum. Yani bir e, Uşak Spor karşılaşması gibi görmüyorum Derince'yi. Gerçekten korktuğum bir karşılaşmaydı, bir takımdı. Allah'tan e, hata yapmadan kazanabildik iki sıfır. E, ve bundan sonrası arkadaşlar gerçekten daha fazla konsantre olmamız gerekiyor. Daha fazla çalışmamız gerekiyor. Şampiyonluğa inanmış bir ekip ruhu olması gerekiyor. Ha, kadromuz şampiyonluk için yeterli mi? Bana göre yeterli değil. Ben daha öncesinde de söylemişim arkadaşlar. Yani hem sağ, e, sağ kanat alternatifimiz belki Eyüp Bozkane var. O noktada e, o açığı kapatabiliriz ama <clears throat> maşallah Batuhan bir makine gibi. Yani durmak bilmeyen bir oyuncu. Ee, iyi ki de transfer etmişiz. Gerçekten Batuhan çok önemli bir oyuncu. Ee, bir de sol bekte arkadaşlar, yani dün Onur Karakabak yine kötü oynuyordu bana göre. Ee, yani bir orta açamıyor maalesef. Bir şut çekemiyor. Böyle bir sol bek oyuncusu olamaz. Tamam, defansif yönü belki iyi. Ama e, defansif yönüne baktığımız zaman arkadaşlar geçen yıl bizdeki Anıl Şahin ve Oğuz Çetinkaya da vardı. Onların defans yönü de çok iyiydi. Yani orta açabilen bir oyuncu olması gerekiyordu. O açığı bana göre e, Erkan Sasa ile kapatabiliriz arkadaşlar. Yani o bir oyuncu maç oynaya oynaya form kazanabilir. Ben o ışığı görüyorum Erkan Sasa'da ama biraz zayıf tabii. E, kondisyonel anlamda kendi geliştirmesi gerekiyor. Ve kontenjan oyuncusu olarak da arkadaşlar yani şunu gözlemliyoruz ki Taner Gümüş gerçekten çok kötü. Taner Gümüş gerçekten çok kötü arkadaşlar. Yani bu Düzce Spor karşılaşmasından sonra yani iki gol atmış olabilir ama e, o maçın sonra bir durağanlık söz konusu oyuncumuzda tespit edildi. Ne yaptığını bilmeyen bir oyuncu, e, hiçbir şekilde verim veremiyor takıma. E, ben olsaydım arkadaşlar tamam e, Onur Karakabak'ı kaptan olarak seçmiş olabiliriz ama e, o noktada alternatif e, iki bin bir kontenjan olarak Erkan Sasa'yı alıp e, en azından sağ kanatta ki e, Görev adamı olarak ben şey alırdım. E, Enes Durmuş'u o noktaya oynatırdım. Yani çünkü maalesef ki Taner Gümüş'ten verim alamıyoruz. Ben bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Ama e, Mesut hocamız takımdan memnun. E, hiç oyun düzenimizi bozmuyoruz ve girenler çıkanlar aynı katkıyı veriyor diyor. E, hocamıza güveniyoruz arkadaşlar. Çok tempolu başladık Mesut Bakkal e, dönemiyle birlikte. Her maçta en azından iki üç tane gol atıyoruz. Ee, ama şunu da söylemem gerekiyor. Aksaray ma- maçı içimizde bir yara olarak kalacak. Yani on sıfır belki on beş sıfır da olabilecek karşılaşma maalesef ki sıfır sıfır berabere bitti. Çok tempolu oynuyoruz arkadaşlar. Çok inanılmaz bir şekilde e, oyundan kopmayan bir takım var Mesut Bakkal döneminde. Ee, İnşallah bu gidişatımızı sürdürmek istiyoruz. Dediğim gibi zor fikstüre girdik arkadaşlar. Yani bir bay haftası geçireceğiz. İyicene dinlememiz gerekiyor. İyicene çalışmamız gerekiyor. Ardından <clears throat> özür diliyorum. İki hafta sonra e, Karaman F K'ya evimize konuk edeceğiz. Karaman bu arada arkadaşlar baktığımız zaman şu anda onlar da ikinci yarıya çok iyi başladılar. dokuzuncu sıradalar. Karaman F K yirmi beş maçta dokuz galibiyet, sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyet almış. yirmi sekiz gol atmış, yirmi yedi gol yemiş. Çok saçma sapan bir takım. E, artı bir averaja sahip, otuz beş puandılar. Onlar da kendilerini yukarıya taşımak için elinden geleni yapacaklar. Ama bana göre e, playoff oynamaları mucize gibi görüyorum. Çünkü o bölgede İskenderun var, Isparta var, Menemen var, Soma var. Bunlar kolay kolay orayı e, bırakabileceklerini sanmıyorum. Hele ki Menemen F K gibi bir takım varken. Ee, şimdi arkadaşlar İskenderun mu Menemen F K mı diyecek olursanız bana göre Menemen F K'nın e, playoff oynaması daha e, avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü İskenderun ikinci yarıda arkadaşlar Eneso ve Süleyman Güneş gibi önemli oyuncularını sattı Iğdır F K'ya. Ama e, dürüst olmak gerekirse Menemen F K'nın bana göre Amedspor'dan da Kastamonu'dan da daha iyi kadroya sahipler. Bu ligin üstünde bir takım varsa arkadaşlar maddi açıdan sadece Iğdır F K'yı örnek verebiliriz. Bunun dışında e, Menemen F K Iğdır F K'dan sonra bana göre en iyi kadroya sahip bir takım varsa o da Menemen F K, ardından Kastamonu, sonra Amedspor'umuz geliyor. Doğruya doğru arkadaşlar.
Tabii arkadaşlar her şey e, maddi imkan da değil. Tamam, maddi imkan olmazsa olmaz futbolda ama e, takım ruhu da, aidiyet duygusu da çok önemli bir takımda. Yani geçen yıl gördük arkadaşlar, saçma sapan oyuncuların gruplaşmasından kaynaklı bizler e, playoff'ta çok basit bir şekilde elendik yani. E, saçma sapan maçları verdik. E, yedi sekiz tane penaltı kaçırdık. Beceriksiz oyunculara sahiptik. Yanlış kadro düzeni vardı. Yani şimdi geçen yıl Çektar Orhan vardı. Yani Çektar Orhan belki kilolu olarak gelmiş olabilir. Kendine bakmamış olabilir o zaman. Ama yani her oyuna girdiği zaman sana katkı veriyordu. Ve aidiyet duygusu olan bir oyuncu. Yani şu anda gördüğümüz zaman arkadaşlar ikinci yarıda Amedspor'a gelen Çektar Orhan muazzam bir şekilde ta- takımı sahiplenmiş durumda. O ve Mert Çapar gerçekten çok önemli işler yapıyorlar. Ee, inşallah Allah bir sakatlık, bir e, kaza bela vermesin ve bu oyuncularımızdan sürekli faydalanmak istiyoruz arkadaşlar. Yani yanlış değilsem üç e, altı asist, pardon sekiz asist, üç de golü bulunuyor Çektar Orhan. Yani Çektar Orhan daha ne yapsın? Çektar Orhan çok beğendiğimiz Gökhan Alsan e, da Al, Al, Gökhan Alsan'dan çok daha katkı sağlamış durumda arkadaşlar. İyi ki de onu transfer etmişiz. Gerçekten önemli katkılar sunuyor bizlere ve daha da sunmaya devam edecek inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar zor bir fikstüre girmiş durumdayız. Karaman F K ile e, ilk zor fikstür dediğimiz Derince Spor karşılaşmasını geçmiş olduk. iki sıfırlık bir galibiyetle tamamlamış olduk. Kadro nasıl çıktık arkadaşlar? Kadro aynı kadroydu. Sadece e, riske edilmeyen belki İsmail vardı. Yerine İlk on birde yeni transferimiz Yakal Taylan e, şans buldu. Yakal Taylan gerçekten ben dün onu çok beğendim. Yani herkes diyordu ki Uşakspor karşılaşması ölçü değil. Tamam iki gol atmış olabilir ama iyi bir oyuncu olmadığını dile getiriyorlardı. Arkadaşlar şimdi ben de şu şekilde düşünüyordum. Geçen hafta da bunu dile getirdim. Yakal Taylan transferi belki de her takımın istediği bir oyuncu konumunda bir profile sahip. Çünkü hem genç hem e, dinamik, koşan bir oyuncu. E, genç bir oyuncu. İleride belki Süper Lig'de de oynayabilecek e, kapasitede bir oyuncu. Yani kötü bir transfer değil kesinlikle. Ama net oyunculara gidilmesi gerekiyordu. Çünkü şampiyonluk yarışında e, şampiyonluk yarışı veren bir takımsın. Yani Iğdır F K ve Kastamonu, Menemen F K, Erzincan'ın gibi e, zor takımlara karşı belki İsmail'den daha e, iyi olabilecek bir santrafor alırdım. Yani bu tabii ki de çok zor. Bulmak gerçekten zor. Ama e, alternatif oyuncular da vardı. Mesut Bakkal hocamız kabul etmedi. Tabii saygı duyuyoruz arkadaşlar. İnşallah başımıza iş almayız. Ama dün itibariyle Çok koşuyordu. Ta defansa kadar geliyordu. Top alıyordu. E, hatta bir kafa vuruşu direğe değdi. Keşke o gol olmuş olsaydı. Kahraman olurdu. Nitekim olmadı. Sağlık olsun. Yakal Taylan başladık arkadaşlar. Ondan sonrası orta saha zaten aynı kadro. Ee, Dijan Aydın, Oktay Aydın ve Çektar Orhan üçlüsü. Defans değişmedi. Defans e, Onur Karakabak, Batuhan Tur, Veli Çetin ve Uğur Adem Gezer. Uğur Adem Gezer muazzam bir şekilde bir gol attı. Böylelikle bu sezon üç gol kaydetti Derince Spor'a karşı. E, Derince'yi gerçekten çok seviyor Uğur Adem Gezer. Hakemi biraz ha, defans e, dediğim gibi bu şekildeydi. Kanat arkadaşlar Mert Çapar, Taner Gümüş. Forvet'te de Yakal Taylan ilk on bir ile çıktık. E, nitekim oyuna çok iyi başladık. E, özellikle birinci bölgede e, birinci bölgeden üçüncü bölgeye doğru çok önemli toplar taşıyorduk. Çektar Orhan yine maçın kahramanıydı. Arkadaşlar bir de ilk e, şey hata vardı. Maça gerçekten etkili olarak başlayan Derince vardı. Muazzam bir şekilde topu çıkardı Aykut Özer. Aykut Özer dün maçın yıldızlarından bir tanesiydi. üç tane net pozisyon çıkardı. Yani arkadaşlar dört dörtlük bir oyun var mıydı derseniz bana göre Amedspor'umuz dört dörtlük bir oyun sergileyemedi ama e, neticesinde çok iyi mücadele etti. Oyunu bırakmayan bir takım vardı. E, başka Yakal Taylan'la zaten o golü atmış olsaydık arkadaşlar maç kopacaktı. Belki de üç dört sıfır olacaktı. Mücadelemizden dolayı arkadaşlar şunu fark ettim ki rakip e, dökülüyor. Yani gerçekten dökülüyor. Sakatlıklar başlıyor. Çünkü yar-, takımları çok yoruyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz arkadaşlar Aksaray maçında da e, o takımı çok yormuşuk. Çünkü bitmek bilmeyen bir enerjiye sahip oyuncularımız. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın inşallah. Ee, böyle takımları yoruyoruz. Ee, yaptığımız mücadeleden, gösterdiğimiz oyun e, formatından dolayı rakipleri boğuyoruz. Ve inşallah arkadaşlar, yani şimdi şu da çok önemli arkadaşlar. Yani tamam galip gelmeniz gerekiyor. üç puan çok önemli. üç puanın yanında e, seyir zevki de çok önemli. Yani iyi top oynamanız da gerekiyor arkadaşlar. Yani iyi top oynadığın zaman zaten o top bir şekilde kaleyi bulacak ve e, neticesinde istenilen performansı, istenilen skoru da yansıyacak diye düşünüyorum. E, galibiyetin yanında iyi futbol da önemli. Yani ben şöyle bir oyundan nefret ediyorum arkadaşlar. Sürekli uzun pas yapıp gol arayan takımlardan gerçekten de nefret ediyorum. Ee, bunu Allah'tan yapmıyoruz. Kısa paslarla giden e, bir takımız. Pas yapmayı seven bir takımız. Ee, özellikle şunu çok fark ettim ki arkadaşlar, kanatları ilk yarıda, ilk devrede besleyemiyorduk.
E, şu anda hem o bölgede güç katan bir Mert e, Çapar var. Çok dinamik bir oyuncu. Üstelik e, araya kaçan forvet oyuncularımız oluyor. Orta saha oyuncularımız oluyor. E, Çektar Orhan gelmesiyle birlikte. Gerçekten önemli paslar atıyor. E, defansın belini kıracak paslar atıyor. Önemli asistler yapıyor. Önemli goller katıyor. Önemli goller atıyor pardon. E, İnşallah bu iyi gidişatımız devam edecek arkadaşlar. De, Derince Spor için konuşmak gerekirse Derince dün pek çok beğenmedim arkadaşlar. Yani tamam e, iki tane üç tane net pozisyonları vardı belki ama daha sonrasında arkadaşlar yani o skoru değiştirecek hamle oyuncularına sahip değiller. E, eminim ki skor sıfır sıfır bile olmuş olsaydı bizim üzerimize gelmekten korkan bir takım vardı. E, tüm hatlarıyla defansa çekilen bir takım vardı. E, bu e, oyun anlayışı, oyun anlayışlarını her maçta sergilerlerse e, küme düşerler arkadaşlar. Benden söylemesi, çünkü üretemeyen bir Derince Spor vardı. E, neticesinde e, devreyi pardon e, maçı üç iki sıfır kazandık ve maç fazlasıyla da olsa lider konuma geldik. O emanetimizi geri almış olduk arkadaşlar. Bundan sonrası için dikkat etmemiz gerekiyor. Her karşılaşma altın değerinde olacak. Ee, özellikle e, toplayabildiğimiz kadar puan toplamamız gerekiyor. Ee, bu iyi gidişatımızı sürdürdüğümüz takdirde arkadaşlar eminim ki Kastamonu'ya gidip Kastamonu'yu da yeneriz. Iğdır F K'yı da burada otuz beş bin kırk bin kişiyle eli boş göndeririz diye e, ümit ediyorum, düşünüyorum ki bunu da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bizler ilk devrede Serdar Bozkurt'un ve yönetimin hatalarından kaynaklı maalesef ki hiçbir rakibimizi yenemedik. Iğdır F K'yı yenemedik, Kastamonu'yu yenemedik, Erzincan'ı yenemedik, Menemen'i yenemedik. Yani bunlar, bunları da konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir rakibimizi yenemedik. Bu hatayı ikinci devrede e, yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şampiyon olmak istiyorsak bütün karşılaşmaları e, rakip ayırt etmeksizin kazanmamız gerekiyor. Başka yolu yok arkadaşlar. Yoksa kimse şampiyonluktan söz etmesin yani. Doğruya doğru arkadaşlar. Doğruyu da yanlışı da konuşmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Derince Spor ve Amedspor karşılaşma sonrasında sizlerle birlikteydik arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana bu şekilde destek sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.